Umut ediyorum e, mis kokulu ekmeklerimizi de burada hep beraber tadarız.
AK Parti döneminde ekmek fabrikası yapımı için gerekli olan borçlanmaya diğer tüm C H P'li meclis üyeleri gibi İmamoğlu da retoyu vermişti. Ancak borçlanma Cumhur İttifakı oylarıyla kabul edilmiş ve fabrikanın yapımına başlanmıştı. iki bin on sekizde AK Parti döneminde Hadımköy'de başlanan ve yüzde ellisi tamamlanan, tüm mekanik donanımları satın alınan Avrupa'nın en büyük ekmek fabrikasının yapımını iki bin on dokuzda göreve gelince durdurdu.
iki bin on sekiz yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç borçlanma talebine ben o zaman meclis üyesiydim, Doğan Bey meclis üyesi, Tarık Bey de. Arkadaşlarımız Hadımköy'deki ekmek fabrikasının iç borçlanmasına hayır demişler. Ve biz burada oy çokluğuyla o iç borçlanmayı geçirmiştik.
Yeniden başlanan çalışmaların iki bin yirmi üç yılında bitmesiyle fabrika, yirmi üç Temmuz'da C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katıldığı bir tiyatroyla hizmete açıldı. Törenin tiyatro olduğu Hadımköy Halk Ekmek Fabrikası'nın üç aydır bir ekmek bile üretmediği ortaya çıktı. AK Parti'den tepkilerin yükselmesi ve AK Parti İstanbul İl Başkanı öncülüğünde fabrika önünde açıklama yapılacağının duyurulması üzerine İ B B yöneticileri göstermelik içeriye işçi yerleştirdi ve Osman Nuri Kabaktepe'yi içeri davet edip oyuna getirmeye çalıştılar.
Sizi bilgilendirme yapalım.
Dediğiniz değil, benim dediğim saat değil.
Sayın Başkan, sizin dediğiniz saati de kabul ederiz ama özellikle ağırlamak istiyoruz.
Benim, ama öyle yapayım. O zaman özellikle ağırlayacağız.
Ama burada
Osman Nuri Kabaktepe bu kumpasa düşmedi ve içeri girmedi.
bütün basının huzurunda sizi davet ediyorum.
Bütün basının huzurunda üç aydır burada ekmek üretilmiyor.
Buyurun. Bakın.
Bir hafta önce yaptığımız basın açıklamasından sonra bir takım tedbirler almış olabilirsiniz.
Birlikte içeriye girsek olmaz.
Burası bir gıda e, firmasıdır. Biliyorsunuz hijyen koşullar o ziyarete basını falan e, planlanmadan ziyarete açılmaz. Bütün basının huzurunda sizi davet ediyorum.
Bütün basının huzurunda.
Buyurun.
İçeriye girsek olmaz.
Burası bir gıda e, firmasıdır. Biliyorsunuz hijyen koşullar o ziyarete basını falan e, planlanmadan ziyarete açılmaz.
Ancak Sabah gazetesi muhabirleri ekmek dağıtımına başlanması gerektiği bir saatte fabrikaya giderek fabrikada hiçbir çalışanın ve ekmek sevkiyat araçlarının olmadığını, üstelik dronlarla içeriği görüntülemeyi başardıklarında içerideki aletlerin üstünün kapatıldığının görülmesiyle fabrikada gerçekten bir üretimin olmadığı kanıtlanmış oldu. Yani herkes bir kez daha gördü ki her şeyleri algı.
Ve Türk usulü bölüşmekte fayda var. Başkanım biraz Türk usulü bölüşelim dedik.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkürler.
Zeytinyağımız, arzu ederseniz peynirlerimiz. Canım ben.
Bir fabrikayı genel başkanlarınızı çağırdınız. Efendim başınıza ekmek fabrikasının girişini özendiren şekilde şeylerinizi taktınız, giydiniz önlüklerinizi. Önünüze de beş altı tane ekmek dizdiniz, bir mizansen yaptınız. Biz zannediyoruz fabrika açıldı ve İstanbul'a hizmet verecek. Aradan üç ay geçmiş, üretilen bir tane ekmek yok.
Kılıçdaroğlu gelmiş, yanında İmamoğlu, ellerinde ekmek bölüp yiyorlar. Sanki ekmek o fabrikada üretilmiş. Sanki fabrikada cayır cayır ekmek üretiliyor. Görüntüde böldükleri ekmekleri de ajansları yol üstündeki ekmek büfelerinden almıştır kesin. Böyle yüzsüzlüğe, böyle yalana insanın inanası gelmiyor. Kocaman kelli felli adamlar tiyatro kurup, kendileri çalıp kendileri oynuyor. Çalışmak yok, hizmet etmek yok. Kafalarına takmışlar bir cumhurbaşkanlığını, ne İstanbul umurlarında ne İstanbul halkı. Hizmet ürettikleri, taş üstüne taş koydukları yok. Daha önce yapılan hizmete çökmeyi bile beceremiyorlar.
Ve bütün İstanbullulara şunu haykırmak isterim ki merak etmeyin, bu şarkı burada bitmeyecek. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
yirmi üç Temmuz iki bin yirmi ikide C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katıldığı törenle açılan İstanbul Hadımköy'deki Halk Ekmek Fabrikası üç aydır ekmek üretmediği ortaya çıkmıştı. yirmi bir Ekim Cuma günü AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, Hadımköy'deki fabrikanın yanında bulunan boş arazide yaptığı açıklamada Halk Ekmek Üretim Fabrikası'nın bir an önce ekmek üretip İstanbulluların hizmetine sunması beklediğini dile getirmişti. Bölgeye gelen Halk Ekmek Yönetim Kurulu Başkan Vekili Özgen Nama ise Halk Ekmek Fabrikası'nın çalıştığını, ekmek ürettiğini öne sürmüştü. yirmi iki Ekim Cumartesi günü saat sıfır altı otuzda bölgeye geldik. Yaptığımız incelemelerde herhangi bir sevkiyat arabasının giriş ve çıkış yapmadığını tespit ettik. Şu anda arkamızda duran Halk Ekmek Fabrikası'nın ışıklarının hala kapalı olduğu, herhangi bir çalışanın içeri girmediği, herhangi bir aracın da Halk Ekmek büfelerine iletmek üzere ekmek götürmediğini görüyoruz. Bekleyişimiz devam ediyor. Normalde beyaz çizgiler var ya, görüyor musun? Bak o beyaz çizgiler normalde Halk Ekmek arabalarının beklemesi gerektiği yer. Bu fabrikadan çıkacak ekmekleri alıp e, Halk Ekmek büfelerine dağıtmak için orada bekliyorlar. Normalde fabrikanın bekleme yeri. Orada bak şeritler var ya. Ama gördüğün gibi hiç araba yok. Normalde bu saatte ara ekmeğin çıkmış olması lazım. Büfelere gitmiş olması lazım. Sabah ekmeğinin, ilk sevkiyatın. Bak şeyi gördün mü Ertuğrul? Buradan bir, bir ton personel servis arabası geçti abi. Bir tane araba buraya girmedi ya. Bir tane araba girip de şurada personel indirmedi çalışan fabrikaya.
Çalıştığı iddia edilen fabrika.
Yahu çökecekseniz de adam gibi çökün arkadaş. Neyi beceremediniz? Makineler, üretim bantları için sipariş verilmiş. İnşaatın yüzde ellisi de tamam. Basit bir şekilde geri kalanı tamamlayıp çökeceksin. Aradan üç yıl geçmiş. üç ay değil. Doğaçlama dans yaptıracağınıza, boş beleş işlere eşek yükü para harcayacağınıza, fabrikayı işletmeye alaydınız iyiydi. Ama C H P bu, işi bu. Sonra diyorlar ki C H P neden oyalamıyor? Bundan işte en çok pratiğini yaptıkları çökme işini bile beceremiyorlar. Heykeller desen öyle. Sanat seviyeleri yerlerde. Sizden bir cacık olacağı ümidiyle size oy verenler de anlamıştır artık. Dünü, bugünü, yarını değişeni yoktur. C H P hizmet etmez, zahmet verir.
Biliyorsunuz Temmuz ayında bu Halk Ekmek Fabrikası'na Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımı, katılımıyla e, bir açılış töreni düzenlendi. Hatta orada ekmeklerini böldüler, yediler filan, yani gördünüz hepsini. Yaklaşık beş aydır bu Halk Ekmek Fabrikası arkadaşlar ekmek üretmiyor. Yani o şov orada kaldı. Halk Ekmek Fabrikası açtık diye. Şimdi birinci sorum, bu kadar süredir Halk Ekmek Fabrikası niye ekmek üretmiyor? Üretiyorsanız, hadi terditli sorayım, üretiyorsanız sahada ne kadar ekmek dağıttınız? Bu soruları cevaplarsanız iyi olur. Çünkü o dönem bu halk ekmek kuyrukları üzerinden hakikaten ciddi, e, üzücü bir istismar süreci devam etmişti. Ama şu an çok şükür kuyruklar yok. Bir de bir yetki vermiştik herhalde bu e, halk ekmek büfelerin açılmasıyla alakalı. O yetkiye istinaden de kaç tane büfe açtınız? Onun da cevabını bu vesileyle e, sizlerden almak istiyoruz. Bu arada şeyi de açıklık getirmiş olalım. O Halk Ekmek Fabrikası'ndaki üç yüz on milyonluk finansman da bizim dönemimizde gerçekleştirilmişti. Ona rağmen arkadaşlar bitiremedi biliyorsunuz üç yılı boyunca. Bitirdiler, açılışını yaptılar, sözde kurdelesini kestiler, ekmekleri kestiler, paylaştılar ama şu an ekmek üretmeyen bir fabrikadan söz ediyoruz.
Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.